Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi efsane bir kadro var karşımızda. Selin, Seymen, Cesur ve yardımcı oyuncu olarak Derin bizimle beraber olacak. Gördüğünüz gibi rally oynayacağız. Tek bilgisayar 4 ekran yapacağız. Fazla uzatmadan hadi gelin direkt yarışa geçelim. Ah, çok heyecanlıyım.
Ben de. Oo, benim arabam birazcık çekişli.
Allah'ım sana geliyorum.
Ben
Hop uçtular. Herkes uçtu. <laughs> Ben gidiyorum.
<laughs>
Hadi görüşürüz size. Hadi görüşürüz.
Lan ben de geliyorum lan. Bekle lan, ben geliyorum.
Ya he he.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Tabii şuradan çıkabilirsin arkadaşlar.
Neyse.
Lan oh.
Aman Allah'ım neler oluyor öyle. Arka tarafta neler oluyor öyle.
Lan işte.
Ah ben de çarptım.
Au. Ben çarptım.
Lan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çok istedim.
Mavi kim o?
Yo, hoppa. Bir sağ bir sola. Hop, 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 hop.
Baba.
Evet, çok iyi gidiyoruz.
Ben kaçım?
Allah. Aha.
Oy.
Acayip çarptım.
Ben ikiyim. Ben ikiyim. Buyur.
Ayak. Evet. Evet.
Hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Aa. La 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 la.
Alışamadım.
Çok pis döndük.
Of. Alışamadım.
Hadi bakalım. Hep bir bahaneleri var. Hep bu gençlerin hep bahaneleri var.
İki benim. Hayır. Hayır. What is your name? Hayır. Oh.
Ne alaka?
What? What?
Aa!
Yalnız Seymen ikinci gidiyor.
Ben yanlış yere gittim. Ben kaçıncıyım?
Seymen ikinci gidiyor.
Ben seni yaklaşmak üzereyim ve kaydım.
Dördüncü gidiyorum.
Oo, fake.
206 kim?
206 benim.
Hayır, küt. Aa, camım kırıldı benim.
Cesur dördüncü.
He Cesur Bey, neler oldu size böyle Cesur Bey?
Ne oluyor bilmiyorum.
He?
Ya ben gaza bastım.
Hemen ağlamalar, zırlamalar içerisinde.
Anam.
Hepinizi yeneceğim demiştim. Hepinizi yeneceğim. Yaşasın kötülük.
Au, her yere çarptım.
Kötülük şimdi birazdan.
Ya.
Gelebilirsen kötülük olacağız.
He, gelebilirsen daha çok şey yapacaksın. Evet, farkındayım ben.
Ben ikinciyim. Eğer okula geçseydim ben şimdi görürdüm.
Aa, ben
He, he, hep bir bahane, hep bir bahane.
Evet.
Ya efendim.
Aslanca ben
Nasılım?
Sen çok iyisin oğlum.
oynamayı bilmiyorum ben.
İkinci sırada geliyorsun. İkincilik de bir başarıdır.
Yemin ben hiç beğenmedim.
Ben Seyfin adı sen de
Şimdi uzaklaştım.
Oo.
Bekle lan bir dakika. Ben yine.
Hile mi yapacaksın?
Evet ama kabul etmedi.
Hadi kabul et.
Oha, hepsini yaptı.
Ya.
Sek sek sek. Uy.
Bakayım. Mavi kim ya o? Cesur mu mavi olan?
Seymen.
Benimle.
Hayır. Seymen ikinci sırada.
Tamam işte Seymen.
Yo, ben mavi değilim, kırmızıyım.
Hayır be. Kırmızı araba Seymen. Sen...
Mavi Selin.
Hayır.
Hayır sensin o Kamil. Mavi.
Farklı.
Üsttekisin sen. Yanlış ekrana bakıyorsun sen.
Hayır, ben
<laughs>
Ben şu an üçüncüyüm.
Sonuncu Cesur.
Evet.
Kaldım ben.
Gidiyorsun işte. Bak
Ben çok kötü
Aa!
sana bakayım derken.
oynuyorum.
Alışır işte, ne yapalım?
Oo, rovaşata.
Kolla galiba.
Ya hep bir bahane. Kol mu bozuk?
Oy.
Yok, olmadı değil, ben buna alışık değilim. Ona alışık.
Ya ne alakası var?
Seyirciler öldü.
Evet, çok ciddiyim.
Ben öldürmedim.
Ciddiyim.
Aa yarış bitmiş. Yarış bitti. Yarış. Yarış bitti. Hepinizi yendim. Ya böyle de olmaz ki ya. Bilmeyenlerle oynuyoruz ya.
Ben ikiyim valla. Hasan amca. İyi deme iki.
Ya
Evet.
Ben de üçüm.
ben sonum.
3 değildir. Sonuncu olmayın da şu Cesur gibi.
Hayır.
Diğer tura bakacağız. Cesur gibi mi olacağız yoksa birinci mi olacağız?
Of. Sen ondan oynayamayacaksın Cesur. Bence sen onu Selin'e ver. Bir dahaki.
Ben işte
Selin biliyor en azından onu.
Hayır. Bir geçtim mi?
bunu bilmiyorum ki, ben buna alışık değilim.
Hayır. Oo, hayır. Hayır, benim geçmişim.
Sen zaten B dönüş, A dönüş.
Birinci olmak istiyorum. Hemen iyi geliyor.
Var yere çarpa çarpa gidiyorum ya.
Ben
Seyircinin birine çarptım, çok özür dilerim.
Ama ben
Oha. 2 dakika 17 saniye fark var aramızda.
kimle Seymen'le.
Hayır benimle.
Evet.
Ve Seymen bitirdi. Çak oğluşum.
Göremiyorum.
Hadi Selin, hadi Selin. Dönsene Selin, neyi bekliyorsun? <laughs> Selin hadi.
İkinciyim.
Aha. Cesur'un arabasının motoru bozuldu.
Aa.
Cesur eğlendi.
Evet çalışmıyor motor. Gördüğünüz gibi.
Nerede kaldı? Boşta kaldı.
Benim canım. Ne
Aha seninki de
Ana!
oldu?
gitti. Selin'in de motor arızası verdi. İkisi de yarış dışı kaldılar.
Ay ya abi.
Evet. İkisi de yarış dışı. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Aha Selin'in araba çalıştı. Hadi Selin. Finish'e çok az kaldı.
Lan! Böyle.
Cesur geldi. Hadi Cesur geldi.
Benim arabadan duman çıktı.
Geç. Evet hadi hadi Cesur'a yetişecek sana.
Aha.
Cesur nereye yetişiyor sana ya? Cesur sen abandone ol. Bence bırak yarışı.
Yaşasın. İkinciyim.
Üçüncü olmak da bir başarı.
Çak. Sen de çak. Sen çakma lan.
Ulan şimdi siz
<laughs>
Hadi bak.
Bence bu yarışı alıştırma gibi görelim.
Yoldayım ben.
Bir daha başlatalım.
Evet evet.
Bence de.
Tamam mıyız?
Yok ben şu yolla oynuyorum.
Tamam.
Çok ciddiyim.
Tamam, ama daha çok var Cesur.
Ya benim canlarıma bak.
Çok benim camlarım da çok güzel. Arabadan duman çıkıyor.
Benim canım zaten pis.
Tamam mıyız?
Senin her yer.
Hadi alıştırma yapıyoruz. Seni abondane yapıyorum.
Like atın like. 100 like.
Nine.
Evet.
Yes.
Bir daha mı başlayacağız?
Continue dedik.
DMF.
Hadi bir daha. Bu sefer ikinci turda bakalım neler yapacaksın.
Gerçek. Ben şimdi geçebilir miyim?
Ne farkı var lan, aynısı.
O ne oynasın?
A birinci Seymen, üçüncü Selin, dördüncü.
Ben bunu oynamayı biliyorum.
Tamam hadi o zaman.
Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, bas.
Hayır.
İyi hadi sen dur o zaman buradan çıkalım.
Çıkar.
Çıkalım. Arkadaşlar hemen arabaları ayarlayalım.
Ben arabayı çok seviyorum.
Evet, rally diyelim.
Benim kas geç.
Tamam geç.
Hasan.
Bunu artık Cesur yapıyorum.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi.
Geç.
İkincisinde
Evet,
Bana.
yapıyorum. Evet, zaten Seymen. Tamam.
aynı.
Tamam.
Selin aynı. Şimdi
Arabaları ben seçeceğim.
dur. Senin araban aynı araba mı?
Ford Focus.
Ford Focus'u mu alıyorsun?
Yok Ford Focus. Ford Focus alacağım.
Tamam, Ford Focus'u aldık.
Şimdi
Ben de yine aynı arabamı alayım.
Impreza.
Impreza. Sizinkiler aynı mı çocuklar?
Evet.
Verin sizinkileri de ayarlayayım hemen. Sen hangisini alıyorsun?
bu değil. Bu.
Ben de değiştireyim o zaman.
Tamam. Seninkini de ver. Seninki bu mu senin?
Evet. Geçme. İleri pardon. <laughs> Arabayı aklımda tutmaya çalışıyorum. Evet.
Bence de bu. Kırmızı araba seninki, unutma.
Tamam.
Benimki.
Tamam mı?
Seninki siyah.
Bekleyin şimdi ben. Sen buradan oynayacaksın. Bak oradan oradan.
Evet.
Gene oradan bunlarla oynayacağım.
Ha tamam.
Tamam mı?
Bunlarla tamam.
Araya yaptık. Evet.
Abim 1, ben 2, yok ben 3'üm.
Şimdi yarışı değiştirelim.
Senin de.
Biraz toprak zemine ne dersiniz?
Hayır.
Evet.
Ama toprak zemin candır. Hazır mıyız?
Canma.
Evet.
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 Cesur, yukarıdaki senin araban. Ford Focus, unutma.
Tamam iyi.
Hadi bakalım.
Ben neredeyim?
Şurada gözüküyor.
En altta.
Hadi bakalım. Haydi. Evet, gidiyoruz.
Kim önde? Lan sen
<laughs>
kim bir?
Ver hadi hadi.
Ben ikinciyim.
Yeah.
Biri acayip sağdan sola doğru geçti az önce.
Üçüncüyüm ben.
Aa!
Ben erkeğim.
Ben ikinciyim.
Ben neden tek?
Aha. Aha senin.
Haydi haydi haydi.
Ben birisini itiyorum.
Her yere çarptım.
Oo, hadi bakalım. Cesur gene mızıkçılık yaptı ama gene sonuncu, gene sonuncu.
Yes, ikinciyim. İkinciyim.
Ben üçüncü olmuşum.
Ben gene
Koma gene.
Oo, koma gene.
Gene.
<laughs>
Koma gelen. Hayır. Koma gene. Hayır. <gasps> Beni geçti. Abim de geçecek.
Selin geçtin mi?
Evet.
Aferin sana.
Ya ben üçüncüyüm.
Ben kaldım.
Ya üçüncüyüm.
Evet.
Çok kötü.
Yo, ben az önce üçüncüydüm. Gayet güzel.
Olsun olsun, üçüncülük de olur.
Oha.
Hayır. Hayır. Aha, seyircilere daldım ben.
Ben de az önce birkaç kere daldım.
Siz neredesiniz la?
İkinci kim?
Benim.
Oo Cesur sen çok geridesin ya.
Aa işte toz.
Ama ben çok yaklaştım.
Şu an tosladım ben. Çok pis, çok pis saldım.
Tosladım şu an.
Şu an çok pis geliyor.
Keseleri meseleri kullanıyorum ben şu an.
Aha gördüm. Aha gördüm. Selin sensin.
Hayır.
Hadi bakayım.
O ben değil. O ben değil.
Abim sen misin?
Ben üçüncü müyüm şu an?
Hayır, sonuncusun.
Ben ikinciyim.
Seymen sen neredesin? Sana yaklaşıyorum ben gidiyorum.
Bayağı bir fark var aranızda Seymen'le.
Tüh.
Seymen mi?
Bir şey yapacağım.
Hayır dalma.
Hadi, hadi oğlum. Hadi
Evet,
Falan.
geçebilirsin.
Hayır.
Cesur ormandan gitmeye karar vermiş.
Hayır. Oh, hayır. Hayır.
Ben doğru mu gidiyorum ya?
2 2 3.
Yo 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 yo. Olmaz olmaz falan.
Kıyasıya bir ikincilik mücadelesi var şu anda.
Ben çıkamıyorum. Ben yememelilere çıktım. Ya.
Ne oldu? Sevmenin arabaya bir şey oldu az önce.
Yanlış yere girin.
Oo.
Oo,
Hadi bakalım, hadi bakalım.
oy sik sik. Aa! Çarptım.
<laughs> Biri uçtu aşağı. Hanginiz uçtu lan?
Ben uçtum.
O zaman ben Seymen'in yakınlarındayım şu an.
Ben değil.
Yuh.
Üçüncü kim?
İkinci benim.
Ben basıyorum gaza.
Ha, evet.
Basa gaza.
Cesur Seymen'e yaklaşmıştı ama tekrar fark açılmaya başladı.
Oo, oo, rovaşata.
Ben şu an geldim.
Gidiyoruz.
Geliyorum.
Toprak yolu hakkını veriyoruz şu anda.
Şu an çok geldim. Geldim.
Gelemedim.
Geldim. Geçtim mi?
Geçemedim. Hala dördüncüsün.
Şu an orada.
Evet.
Şu an orada. Gördüm. Seymen gördüm.
Cesur babanın sevdiği rallilerden biri bu. Yunanistan rallisinde çok sever.
Oy. Ben odunlarına çarptım. Odunlarına çarptım. Hayır hayır hayır.
Az önce odunlara ben de çarptım.
Oo, hayır hayır.
Ve üçüncüyüm.
Oo.
Aa.
Kim geçti lan onu?
Seymen.
Seymen şu an dördüncü geçiyoruz işte.
Hadi bakalım. Ve bitirdik. Gene bitirdik. Hadi bakalım çocuklar.
Ya.
İyi seyirler.
Ya ben yine sonuncuyum ya.
Az önce sen ikinci oldun, ben sonuncu oldum. Biraz da sen sonuncu.
Hadi Seymen, hadi Seymen. Senin araban daha hızlı Seymen. Hadi geçebilirsin onu Seymen. Çık yola.
Geçtim.
Dön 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 dön.
Yemin billah.
Çok güzel. Kıyasıya bir üçüncülük rekabeti var şu anda. Hayır Seymen, neler yapıyorsun?
Tüh.
Selin de bitirdi. Selin ikinci bitirdi. Selin arabayı çok beğendi. Selin ikinci.
Ve şu an çok kazandık belli değil.
Evet. Dümdüz gidiyor Cesur. Seymen onu geçebilir.
Hadi Seymen.
Seymen onu geçti. Hadi bakalım.
Hayır çarpma. Evet Seymen bitirdi.
Hadi be, saniyelerle, saniyelerle üçüncü oldu Cesur.
Yes! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sanki gören de şampiyon oldu zanneder bunu. Hadi bakalım. Evet.
Her bildiğimiz gibi
Derin de o telefondan oyun oynuyor.
ben çok ciddiyim.
Evet, bakıyoruz farklara. Dünya rekoru kırmışım 3 dakika 03'le. Hadi bakalım.
Ben 3 dakika 31 saniye.
Hadi bakalım.
Seymen sen son oldun. Şırak artık ikinciliğe girmekte. Çok pis.
Hadi Seymen, sen başarabilirsin. Geç şu abini artık.
Hadi bakalım bismillah.
Favorim Seymen.
Şu an ikinciyim.
Favorim Seymen.
Ben
Öndeki kim? Benim.
Ben hayır.
Benim arkamdaki kim?
Allah'ım!
Benim.
Ben üçüncü, dördüncü.
Yeşil kim?
Baba.
Yeşil ki hayır.
Tamam Hasan Ali, sen beni geç.
Seymen birinci.
Yok.
Ben maviyim.
Ben Tamam, sen benim arkamdasın şimdi.
Kırmızı kimdi? Uçtu.
Hayır.
Evet, kırmızı uçmayı sever.
What is your name?
Birinciler yes.
Ben sonum. Evet.
Oo, Seymen'i kovalıyorum şu an.
Yo çok.
Ben de seni
Oo, of.
Ya şimdi
kaza yaptık. Evet.
Evet, buna inanamıyorum. İkinciyim şu anda.
ben de birinciyim arkadaşlar.
Vay, Seymen birinci ve üçüncüyüm.
Hayır.
Bildiğimiz gibi ben gene duvarlara çıktım arkadaşlar.
Aa.
Aa, üçüncü oldu.
Seymen'i kovalıyorum şu anda.
Anam ben uçmadım lan.
Seymen uçtu aşağı. La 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 la, araba devrildi. Aa, Seymen uçtu aşağı.
Lan ben de uçtum lan.
Benim araba
Hayır. Şu an siz neredesiniz? Neredesiniz?
Oo, ne oluyor?
çok kaslı şu an.
Evet, kastı bir anda bilgisayar.
Lan ikinciliğe yerleştim.
Aa, haydi haydi haydi.
Hadi yardır çocuğu.
Şu yeşil kim? Seymen.
Yeşil Seymen.
Hayır abi.
Ben şu yeşil.
Hayır.
Kırmızı Cesur.
Sarı benim.
Sarı sensin, evet.
Gene bildiğimiz gibi sonuncuyum.
Seymen'i gördüm.
Lan! Ben sonu göremiyorum ki.
Ve geçemedim. Geçemedim.
Yol hariç tüm dağ bayırdan gidiyorum arkadaşlar şu an.
Evet geçtim.
Ben de gidiyorum.
Şu an ikinci oldum.
Abi.
Evet Selin, hadi böyle devam et. Hop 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 hop.
Selin sen de öğrendin. Benim elim alışamıyor. Elim alışamıyor.
Hep bir bahane. Cesur'dan klasik bahaneler serisi devam ediyor.
Hayır.
Of. Hayır, o taraf değil, bu taraf.
Birinci olamıyorum diye sevinemiyorum.
Yes! Lan! Ben de Seymen'le aynı haftayım. Üçüncü oldum.
Yok ya. Ah ah ah. Çay.
Oo.
Bay bay Seymen.
Evet. Kıyasıya ikincilik mücadelesi devam ediyor.
Hatta birincilik diyelim. Ben sonum.
Birincilik mi? Ya sen sondan birincilik desen anlayacağım Cesur.
Hayır.
Ya yanlış yoldan mı gittim ben?
Düştüm. Evet galiba.
Ben diyorum bu yol neden?
He, yanlış yollara girersin böyle.
Arkadaşlar her yere çarparak gidiyorum.
Şu an ben 200'lerde gideceğim lan.
Ya
200'lerde geleceğim lan.
200'lerde gel. 500'lerde gelsen. Anca keser seni.
<laughs>
Hadi inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Babama yakın uçuyor.
Ben çat çat bayırlara gidiyorum.
Hoppa.
Abi çarpıyorum çarptım.
Sonra yolu değiştirelim kafana. Kafana söyleyeyim.
Abi, abi.
Daha ralimiz bitmedi. Daha ralimiz bittikten sonra değiştireceğiz ve olay budur.
Bu tarafta değil.
Gene birinciyim, gene birinciyim.
Ben hala ikinci mesleğimden bana düştüm.
Ben şimdi oradaki ağaç olmasaydı ne güzel basmıştım be.
Selin ikinci. Hadi Selin. Hadi Selin, erkek egemonyasını bitireceksin orada. Ve Selin ikinci. Çak oluyor.
Gene mi ikinci?
Evet.
Ya ben o ara ben bir bu kola alışamadım. O kola şu.
Ve Seymen. Seymen bitirdi.
Haydi.
Seymen çak oğlum, çak oğlum, abini yendik ya. Olay budur be. Olay budur be.
Şak.
Sonra da asfaltta gördüm.
Cesur yine her zamanki gibi zırlak zırlak hareketler.
Evet ağlıyor. Ya birazdan ağlamak için böyle.
<laughs>
Aa,
Bitirdi. Bravo. Bitirdi.
Kim rekor acaba?
ben gene DNF'im.
Baba.
Tabii ki de baba.
Sonra ben. Sonra ben.
Ben DNF'im.
Evet. Ben kaç saniyede seni bir dakika bir dakika arayla
Niye dünya rekoru la?
Ben 3 dakika.
kaydım.
Aramızda bir dakika yok ya. 25 saniye falan var.
Ben mi?
Ama buraya baktığın zaman tabii totalde ortalama 37 saniye gibi bir fark var.
Fark var. Olsun. 30.
Ve Seymen dördüncülükten üçüncülüğe yükselmiş. Bunu görüyoruz burada. Bayağı bir fark atmış abisine saniye olarak.
Ben
Ya Allah aşkına.
hayır.
Ya niye aynı yok?
Yapmadım.
Aynı yol değil, hep değişiyor yollar.
Ben değişiyor.
Evet, hazır mıyız?
Ana.
Değil.
Hazırız arkadaşlar.
Hangisi benim?
Sen
Senin araban işte. Haydi bakalım. Bu tutu bu tutu.
Birazdan birisi çarpacak eminim. Ben sonu. Niye ben?
Neden ben soru?
İkiyim ben. Öndeki kim?
Vay Seymen.
Mavi kim?
Seymen'den
Aha, Cesur taklalar attı. Dakika bir, taklalar iki.
taklalar, taklalar Seymen'den, taklalar Seymen'den.
Ben arabaya.
Hayır.
Oy çarpışıyoruz. Aşağı uçuyor.
Ne? Üçüncü müyüm?
Ben birinciyim halen arkadaşlar. Like.
Hemen geliyorum. Hemen arkanızdayım.
Selim beni.
Merak etme, merak etme. Kim arkanda olduğunu. Keltoşum var, keltoş.
Oo.
Birinciyim şu an.
Tamam ben basıyorum.
Ben az kaldım.
Şu an arkanda basamıyorum.
Biri aşağı uçtu.
Şu an basıyorum aslında arkana.
Biri aşağı uçtu biri.
Ya.
Ben değilim.
Ya. Ben dördüncüyüm.
Ben aşağı uçmadım ama.
Selim 1,5 saniye fark varmış aramızda. 2 saniyeye yakın.
Geçtim. Kimi geçtim? Lan!
Ay çarptım babacığım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ama ne ara ya?
Düştüm. Seymen 4. Seymen 4. Ben 3'üm.
Ay takıldım.
Aha ben de takıldım. Ben de takıldım.
Hadi geçebilirim.
Ya!
Geçemedim.
Oo, hemen arkamda, hemen ensemde. Elensi çekiyor resmen bana.
Ben
Ya ben de.
Köprü var. Dikkat edin.
köprü mü var? Köprü.